Merhabalar, ben İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Restoratif Diş Tedavisi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Yasemin Benderli Gökçe. Sevgili öğrenciler, hayatı pek çok merhaleyi geçerek e, ilerlediğimiz bir yol olarak düşünürsek, şu an içinde bulunduğunuz meslek seçimi ve sizi bu mesleğe ulaştıracak eğitim kurumunun, fakültenin belirlenmesi etabının yaşamınız ve geleceğiniz için çok büyük önem taşıdığını söyleyebiliriz. Gerek beş yıllık üniversite öğrenciliğimi geçirdiğim, gerekse ardından doktora eğitimim sonrasında akademisyenliği tattığım ve hali hazırda akademisyen olarak görevime devam ettiğim İstanbul Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi, köklü ve uluslararası platformda adını kabul ettirmiş İstanbul Üniversitesi bünyesindeki en önemli fakültelerden biridir. Bölümüm Restoratif Diş Tedavisi Anabilim Dalı ki içinde hem öğretim üyesi olarak hem de idareci olarak görev yapmaktayım. Pek çok araştırmacının yetiştirilmesine imkan vermiş bir bölümdür ve aynı zamanda yetiştirdiğimiz araştırmacılarımız e, pek çok e, diş hekimliği fakültesinde e, bilim insanı olarak ve birçok e, hocamız da anabilim dalı başkanı olarak görev yapmaktadır ve bu da bizi gururlandırmaktadır. Fakültemiz gerek öğrencilerine verdiği önem, gerekse ulaştırdığı eğitim düzeyi açısından hiçbir süreçten etkilenmeden, hiçbir şekilde e, kalitesinden, düzeyinden taviz vermeden yoluna devam etmektedir. Çok önemli bir süreç olan seçim etabında e, tabii ki bu bilgiler ışığı altında en doğruyu, size en uyan eğitim kurumunu seçeceğinize eminim. Bu nedenle bu süreçte de daha sonraki üniversite eğitimi döneminde de sizlere başarılar dilerim. Hoşça kalın.